St. Peter Bazilikası'nın inşası 1506 yılında başlamış, 1626 yılında tamamlanmıştır. Michelangelo, Raphael ve Bernini gibi birçok önemli sanatçı kilisenin inşasına katkıda bulunmuştur. Kilisenin önündeki geniş meydan olan St. Peter Square da Bernini tarafından tasarlanmıştır. Osmanlı ordusu sefere çıkarken Anadolu tarafında Üsküdar ve Gebze'de, Rumeli tarafında Davutpaşa civarında padişahın otağı kurularak birliklerin toparlanması sağlanarak yapılırdı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun mevcudu 2 milyon 608 bin kişi, esir düşen 202.152 kişi, şehit olan asker 325 bin kişi, kaybolan asker 522.848 kişi, savaş sonrası Osmanlı ordusunun mevcudu da 323 bin kişiydi. Atatürk'ün Suud Kralı'na Peygamberimizin kabrini yıkarsan ordularımla aşağı inerim şeklinde bir telgraf çektiği iddiası doğru değildir. 1919 yılında henüz Suudi Arabistan yoktur ve Atatürk soyadı kanunu da 1934'te yürürlüğe sokmuştur. Hammurabi Kanunları M.Ö. 1760 yılında Babil Kralı Hammurabi tarafından oluşturulmuş ve tarihin en eski yazılı kanunlarından biri olarak kabul edilir. Yaklaşık 2800 maddeden oluşan bu kanunlar ticaret, aile, ceza ve din gibi birçok konuyu kapsar. Ağlama Duvarı Süleyman Tapınağı'nın kalıntısı değildir. Ağlama Duvarı, Batı Duvarı olarak da bilinen ve tapınak avlusunu çevreleyen duvarın bir kısmıdır. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insanların 3'te 2'si savaşarak ölmüştür. Diğer 3'te 1'i de hastalıktan ölmüştür. 1922'de 458 milyon kişi, yani dünya nüfusunun 4'te 1'i Britanya İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı ve toprakları 13 milyon kilometre kareyi kapsamıştı. Yemeği tek başına yemeyi tercih eden Fatih Sultan Mehmet, deniz ürünleri ve tavuk yemeklerini çok severdi. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in yemeklerinde en çok yumurta kullanılırdı. Tavuk kızartması, özel lapa, peynirli pidede bolca yumurta kullanılırdı. Babil'in asma bahçelerinin Babil Kralı 2. Nebukadnezar'ın eşi olan Amitis için inşa edildiği biliniyor. Efsanelere göre Amitis, Medya'nın yeşil ve dağlık bölgelerinden gelen bir prensesti ve Babil'in çöl iklimine alışamamıştı. Bu nedenle kocası Kral Nebukadnezar, eşine doğal ortamını özlediği Medya'nın yeşil manzaralarını sunmak için bu bahçeleri inşa etti.